Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Bu kanalda çok fazla PowerColor, hatta ve hatta hiç PowerColor markasını görmediniz. Bir ara çok eski zamanlarda PowerColor ekran kartıyla bir video yapmıştım.
Bu ne abi?
Dostlarım, PowerColor ekran kartı benim ön yargıyla yaklaştığım markalardan bir tanesi, açık konuşmak gerekiyor. Peki bunun sebebi nereden geliyor arkadaşlar? Tabii ki de bu ekran kartını aslında çok fazla kullanmamdan ötürü geliyor. Peki günceldeki ekran kartlarını kullandım PowerColor'ın, şunu samimiyetle söylüyorum. Günceldeki hatta 6000 serisindeki bile ekran kartlarının hiçbirini kullanmadım ama son zamanlarda PowerColor ekran kartı tarafında özellikle Red Devil ailesini bilmeyen yoktur. PowerColor'ın ve hani AMD ekran kartları içerisinde nam salmış modellerden bir tanesi. Ama son zamanlarda ekran kartlarına baktığımız zaman özellikle çok fazla revaçta ama ben eskiden kalma hatıralarımdan ötürü PowerColor ekran kartını incelemeyi hep reddettim arkadaşlar. Yıllarca PowerColor incelemeyi reddettim, reddettim, reddettim ve en sonunda yoğun bir istek üzerine bugün PowerColor ekran kartını inceleyeceğiz ki bunu kabul etmemdeki en büyük sebep ne oldu? Özellikle elimdeki PowerColor Hellhound RX 7800 XT ekran kartı soğutma tarafında beni çok şaşırtan ve performans anlamında gerçekten de mutlaka bakılması ve görülmesi gereken ekran kartlarından bir tanesi olmuş. Ben izlediğimden yola çıkarak bunu söylüyorum. Daha testini ben gerçekleştirmedim. Bununla biraz sonra canlı canlı Ryzen 5 7500F işlemciyle bir sistem toplayacağız ve 2K'daki performansını gözlemleyeceğiz. Peki neden bu ekran kartına karşı benim bir ön yargım vardı? Aslında ön yargı değildi. Benim lise ve öğrenci, daha doğrusu lise ve üniversite o geçiş zamanında ben çok fazla PowerColor AMD ekran kartı kullandım. Ve tabii ki de bu süreçte benim aldığım ekran kartı PowerColor'ın giriş segment ekran kartıydı. Bu orta segment Hellhound, bunun bir üstü var Red Devil. Red Devil zaten bambaşka bir boyut ama PowerColor'ın orta segment değil de giriş segment ekran kartlarını sürekli alıyordum ve aldığım zaman da ekran kartlarıyla ilgili ben bir problem yaşadım. Yaşamaktan ziyade sıkıntı şuydu arkadaşlar. Bu ekran kartlarının açıkçası soğutma performansı yaklaşık olarak 10 yıl önceden bahsediyorum. Gerçekten de yani beni hiç mutlu etmemişti. İkinci bir diğer nokta ise o zamanlardan çok iyi hatırlıyorum. Çok fazla coil whine vardı. Coil whine'i bilirsiniz. Sistemdeki ekran kartına bir zararı yoktur. Bugün Asus bir ekran kartı alsanız da MSI bir ekran kartı alsanız da bu ekran kartları artık günümüzde çok fazla güç çektiği için artık günümüzde coil whine yani bobin cızırdaması, vızıldaması problemi artık günümüzde normal karşılanıyor. Çünkü ekran kartları çok fazla güç çekiyor ve normal karşılanıyor. Ama hatırladığım kadarıyla bundan 10 sene 15 sene önce coil whine durumu aslında bir problemdi kullanıcı. Çünkü coil whine sorunu çıkartan ekran kartları çok fazla yoktu ve PowerColor'ın giriş segmenti ekran kartını bundan 10 sene 15 sene önce için konuşuyorum. Aldığım kartların %90'ı hep coil whine'e çıkıyordu. Ve bundan ötürü dedim ki ya ben PowerColor incelemeyeceğim. Yani niye? Rakip mi yok? Alternatif mi yok? MSI var, Asus var, Sapphire var. Ya aklına ne gelirse bak arkada Çinli bir firma var, Maxsun. Maxsun'un RTX 4070 ekran kartı var. AliExpress zamanından beni bilirsiniz. Ben farklı markaların ekran kartlarını, ürünlerini deneyimlemeyi çok seviyorum ki donanım arşivinde donanım arşivi yapan şey buydu zaten.
Ama sonra AliExpress'e vergi zammı, vergiler, 150 dolar sınırı falan geldi. AliExpress tadı kalmadı zaten. Ve şöyle bir baktım. Ya PowerColor çok güzel gidiyor. Red Devil serisi, Hellhound serisi. Halen de giriş segment ekran kartını kullanmadım. Eğer marka gönderirse incelemesini yaparız. Şu ekran kartını özellikle bizim ekiple birlikte konuştuk. Dediler ki abi bunun sıcaklık değeri, performansı şu anda çok iyi gözüküyor. Ve mutlaka bir deneyelim. Giriş segment ekran kartlarıyla arkadaşlar beni pek sevindiremedi. Açık konuşayım. Beni pek mutlu etmemişti ve bugün en azından yıllar sonra hem markanın yoğun isteğiyle, daha doğrusu distribütörün yoğun isteğiyle, hem de insanlar Türkiye'de, ülkemizde bu kartları satın alıyorlar. Bakalım bendeki o eski hatıraları silebilecek mi? Burası plastik. Şurası plastik. Buralar 3 tane fanla geliyor. Ortadaki fan biraz daha küçük. Bu iki tane büyük fan şu tarafa doğru perçinlenmiş. Ortadaki fansa diğerlerinin tersine. Bu da hava akışı olarak ciddi bir baskı yapacaktır diye düşünüyorum. Zaten göreceğiz bunu. Ve içerisine baktığım zaman nikel kaplı bakır boruları görebiliyorsunuz. Burada dışarıya direkt çıkan 1, 2, 3, 4, 5 tane bakır bulunuyor. Toplamda içeride galiba görebildiğim kadarıyla evet 5 tane 6 milimetrelik nikel kaplı bakır borular var. Yani bunu buraya yazmaları güzel olmuş. Direkt olarak GPU'ya temas eden bir soğutma sistemi olduğundan bahsetmişler burada özellikle. Arkadaki backplate, evet burası metal, süs veya arkayı korumak için değil arkadaşlar. Bunu güzel yapmışlar. Burada iki tane BIOS var. Mesela şu an hazır bir şekilde gelen overclock, yani performans modu seçili bir şekilde geliyor. Sağa kaydırdığımız zamansa sessizlik odaklı. Fanların RPM'ini ve sıcaklığı da yükseltmemek adına performansını belki de yani fabrika ayarlarını çekiyor olabilir. Biz burada fabrikanın gönderdiği şekilde overclock versiyon, yani performans modunu alacağız. İki tane 8 pinle çalışıyor. Gayet okey ve burada büyük bir ekran kartı. Ekran kartı büyük. Kalınlık anlamında aşırı kalın değil ama çok rahat 2.5 slot yer kaplıyor arkadaşlar. Hatta yani 2.7 slot gibi bir yer kaplıyor. Bak burada da LED switch var. Bak burada Hellhound'un bir çerçeveli logosu var. Buradaki çerçevenin RGB'sini buradan yakabiliyorsun, açabiliyorsun, kontrol edebiliyorsun. Yine buradaki fanlarda da RGB bir tasarım bulunuyor. Bunlar da aydınlatmaya dahil. Buradaki switch ile bunu kontrol edebiliyoruz ama buradaki LED'leri kontrol etmek için herhangi bir yazılımdan bahsetmemişler, evet. Ve hızlı bir şekilde bununla bir Ryzen 5 7500F ile sistem toplayalım ve özellikle genelde bu ekran kartıyla biz ne kullanacağız? 7500F işlemci burada çok güzel bir odak nokta. Çünkü bu ekran kartının hakkı 1080p oynayabilirsin kanka ama bu ekran kartının hakkı 2K. İşte 2K ile 2K çözünürlükte 7800 XT 16 GB'lık bir belleğimiz de var burada ve Ryzen 5 7500F işlemci ikilisi bence çok güzel olacak. Gelin testimiz başlasın.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Dostlarım, sistemi topladık. Ryzen 5 7500F işlemciye sahibiz burada ve içerisinde Hellhound RX 7800 XT ekran kartımız takılı arkadaşlar. Özellikle burada kasaya bakmanızı istiyorum. Ekran kartım kasaya sıfır bitmiş. Yani burada içerisi çok büyük bir kasadan bahsetmiyoruz. Fiyat performans olarak kullanılabilecek ve içerisindeki ekran kartı da açık konuşmak gerekirse bu sisteme zaten çok fazla. Ama ben burada istiyorum ki şartları bir miktar daha zorlayayım. Çünkü üst kısımda ise herhangi bir şekilde içerideki sıcak havayı dışarıya atan bir stok fan yapısı bulunmuyor. Sadece bir tane arka kısımda stok fan yapısı var. Ön tarafta ise içeriye soğuk hava ileten 3 tane fan bulunuyor. Yani 3 tane içeriye hava ve içerideki sıcak havayı da dışarıya tahliye eden bir tane stok fanımız bulunuyor arkadaşlar. Daha doğrusu kasa ile birlikte gelen bir tahliye fanı bulunuyor. Şu anda Raider 2'de 7800 XT ekran kartı, özellikle bakmanızı istiyorum. 269 watt güç çekiyor. Ya bu devasa bir şey. Ve bu kadar yüksek bir tüketimde 7800 XT Hellhound ekran kartı 60 derecelerde. Bu gerçekten de mükemmel bir şey. 2K çözünürlükteyiz ve oyunun bize sunmuş olduğu yüksek grafiklerde FSR 2 kalite modundayız ve şu anda bu şartlar altında 180 FPS verebiliyor. 2K yüksek grafiklerden bahsediyoruz burada. Hayır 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 hayır, yanlışlıkla vurdum. Lan oğlum nereye gitti? Bu kadar güçlü bir ekran kartı, bu kadar güçlü bir GPU'ya karşılık %39'luk yani 1100 RPM'lerde ekran kartım kendini 61 derecelerde tutabiliyor. Özellikle burada Yani ses seviyesi gayet iyi. Ve burada benim bir şey dikkatimi çektim. Coil whine zaten bu kadar güç tüketen ekran kartlarında coil whine artık günümüzde hangi markayı alırsanız alın bu bobin cızırdaması problemi artık hemen hemen her ekran kartında çıkabiliyor. Buna karşılık buradaki coil whine seviyesi bir kulağıma geliyor, yalan yok. Ama bunu kapattığım anda duymuyorum. Tabii ki de her ekran kartında coil whine seviyesi çok farklı olabilir. Sen alırsın çok daha yüksek olur veya alırsın hiç olmaz. Bu tamamıyla üretim bandıyla alakalı bir durum ve genelde coil whine aslında bir şans işidir. Yani olur olmaz, birinde çok olur birinde olmaz. Kapağı kapattığım anda hiç duymuyorum. Kapağı açtığım anda tabii ki de biz böyle bilgisayarla oyun oynamadığımız için şu anda ekran kartında bir problem yok arkadaşlar. Bir tur daha Cyberpunk 2077 arkadaşlar. Şu anda Cyberpunk 2077'de 115-116 FPS'leri görebiliyorum. Lan bu ekranı hop hop bir dakika dur. 103 FPS'ler, 100 FPS'lerde dolanıyoruz. 98-96 FPS'leri gördük. Şu anda ekran kartım arkadaşlar yine aynı şekilde 255 wattlarda tüketim yapıyor. 1100 RPM'lerde gayet düşük ve ekran kartım şu anlık 56-57 derecelerde çalışıyor. Hızlı bir şekilde ayarlara bakalım. Bak şu anda burada ultra grafiklerdeyiz. FSR 2.1 kalite modundayız ve 2K çözünürlükteyiz. Şu anda 100 FPS'lerle gayet rahat bir şekilde Cyberpunk 2077'de oyunumuzu oynayabiliyoruz. Şu iç mekan 99 FPS'ler, 110 FPS'ler değişiyor.
Code 0. I repeat, code 0 in this area.
Şu araca sıksak ne olur?
All units resume normal duties.
Oy! O ileride mevzu var. Kimle çarpışıyor? Ha, dur yardıma mı gideyim, ne yapayım? Oğlum ben size yardım ediyorum. Adamlara bak.
New disturbance has been reported.
Bana kırmızı yaktılar ya. Ne alaka? Size yardım ediyorum ben. <laughs> Adamları katana ile biçtim lan. Ve oynuyoruz bayağıdır. Yine aynı şekilde ya bu bak daha demin oyun testinde baktık 62 dereceyi geçmedi. 62 derecelerde bu ekran kartı kalıyor. Eminim ki bu sistemdeki kasamızı birazcık daha büyük seçsek, üst tarafa iki tane de egzoz fanı koysak muhtemelen sıcaklık değerleri 58'lerde kalır diye tahmin ediyorum. Bu da 250 watt bir tüketim yapan ekran kartı için bu sıcaklıklar gerçekten çok iyi. Dostlarım son olarak Rainbow Six Siege'teyiz ve şu an 350 FPS'leri zorlayabiliyoruz. Peki hangi ayarlardayız bakalım hızlı bir şekilde. Bak burada 2K çözünürlük ve oyunun bize sunmuş olduğu ultra grafiklerdeyiz. Ve bu şartlarda Rainbow Six Siege'den biz 340 FPS'leri rahat bir şekilde görebiliyoruz. FPS'leri mükemmel gerçekten. Şöyle ilerleyelim. Nereden gitsek şuradan girelim abi. 360-370 FPS'ler çok iyi değerler gerçekten de. Özellikle burada arkadaşlar yani 270 watt güç tüketimine bak, 270 wattlara tırmanıyor.
Oğlum bu nereye gidiyor lan? 340 FPS'ler. Oha. Bu şartlar altında bu kadar yüksek bir güç tüketiminde ve tek bir tane egzoz fanıyla soğutulmanın yaptığını düşündüğümüz takdirde sıcaklık çok iyi ve 430 FPS'leri orada gördük. Yani çok daha böyle uzun uzun test yapmaya gerek var mı bilmiyorum. Çünkü muhtemelen gene 62 dereceye çıkacak, orada kalacak gibi. Evet abi, 380 FPS'ler, 2K ultra grafiklerden bahsediyoruz. Yani burada sonuca baktığımız takdirde arkadaşlar burada şu çok önemli. Dediğim gibi birazcık şartları bir tık zorlaştırıp kasayı çok havadar olan devasa bir soğutma sisteminden seçmekten ziyade birazcık daha kasaya sıfır yanaşan bir ekran kartını, kasayı tercih ettim burada. Ve sonuç itibariyle baktığımız zaman beklediğimden bir tık daha iyi performans verdi. Bundan sonraki aşamada ne yapmak gerekiyor? Bir de PowerColor'ın giriş segment ekran kartlarına bakmak gerekiyor. Çünkü ben çok uzun süredir, bayağı ya kaç yıl oldu? 2015, 2016, yani 6-7 yıldır hiç PowerColor ekran kartı kullanmadım doğru düzgün. Bir de giriş segmentine bakmak gerekiyor. Ayrıyeten de Red Devil ekran kartı serisinden de bir inceleme olursa bence tadından yenmez. Bugün orta segment PowerColor ekran kartının performansına baktık. Yorumlarda mutlaka benimle fikirlerinizi paylaşın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.